Siirt'te iki çocuk annesi otuz dokuz yaşındaki Gülhan Börülce'nin evinde öldürülmesiyle ilgili gözaltına alınan komşuları otuz iki yaşındaki Şükrü Kaya ve yirmi dokuz yaşındaki eşi Fatma Kaya tutuklandı. Şükrü Kaya ifadesinde cinayeti altınlar için işlediğini itiraf etti. Olay on sekiz Aralık'ta Barış Mahallesi'ndeki lojmanda meydana geldi. Gülhan Börülce'den haber alamayan yakınlarının ihbarı üzerine eve giren ekipler Börülce'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazesi otopsi için Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay sırasında Börülce'nin asker olan eşinin yurt dışında görevde olduğu öğrenildi. Yürütülen soruşturma kapsamında üst komşuları Şükrü Kaya ve eşi Fatma Kaya gözaltına alındı. Şükrü Kaya yasa dışı bahis borçları nedeniyle altınları almak amacıyla cinayeti planladığını, olay sonrası altınları bozdurarak borçlarını ödediğini söyledi. Olayın ardından çevrede şüphe çekmemek için yardım eder gibi davrandığını da ifadesinde kabul etti. Fatma Kaya ise suçlamaları reddetti. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen çift çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gülhan Börülce'nin cenazesi otopsinin ardından Ankara'da Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi.